Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni açtığım, tabii ki de yeni açtığım hesabı gösteriyorum. <clears throat> Normalde bir seviye bozkurt yapacaktım hesabın ismini ama neyse, böyle bir şey yapmak düştü aklıma. <clears throat> Ve arkadaşlar bir seviye herhangi bir yükseltme olmayacak. Bir seviyeden iki seviyeye kaldırmak için bir görevler verebilirsiniz. Sadece iki karakterimiz var. Kutularımızı bir açalım. İnşallah bir karakter daha çıkar da. <clears throat> Neyse. Bir seviye olduğu için arkadaşlar. <clears throat> Ne çabuk lan. Neyse. Bir seviye olduğu için diğer hesabımı bırakıp bunu kasmayı düşünüyorum. Çünkü zaten bir seviye abi, kasmam zor olacak bence. Bir seviye olduğu için <clears throat> bayağı bir dikkatli oynamalıyız. Yani 8 vuruyor. O kadar kötü bir şey yani. Normalde ben diğer hesabımda bir şey varsa direkt yükseltirdim. Arkadaşlar serinin sonunda <coughs> derken yani bir 6000 falan yapınca bu hesabı 4000'de bırakabilirim. Direkt serinin sonuna geliriz bence. Neden abi? Çünkü arkadaşlar bu seri çok uzamasını istemiyorum. Zaten bir seviye ve diğer hesabımı şey yapacağım. Kasmam lazım. <clears throat> Çünkü bayağı bir paslanmışım. Oo, çok kötü oldu. Bayağı bir paslanmışım abi. Bayağı bir paslanmışım. Yani bu hesapta biraz kendimi toparlayacağım ama bir seviye yani. Çok kötü bir hesap gibi. Daha bir karakter çıkmadı. Nitay falan aldım. Eğer <coughs> isterseniz kupa yolunu da almayayım. Direkt zorlu bir şey olsun yani. Çok zorlu olsun yani. Bir seviye bir de kupa yolu yok. İsterseniz yazın abi. <coughs> Bu arada korona var. Kutular bitti ya. Ne çabuk. İki tane yazmıştım zaten de. Birlik, evet, bir kutu daha açacağız. Oğlum bir seviye var ya, 3 seviye yapmıştım lan şu an. 20'de 80. İlk bir seviye <clears throat> yani 500 level olsa bile 500 ne ya? 19 seviye olsa bile arkadaşlar anlayabileceğiz. Anlayabilmeyiz yani ki 9 seviye. Orası biraz kötü yani. Ve adamlar çok geç oluyor, ölüyor. Neden? Çünkü bir seviye. Vuruşu hasarı çok az. <clears throat> Mesela Primo beni öldürüyordu ve bot. Bot ölüyorduk az daha. Çünkü o levelimiz çok az abi.
Şimdi bunu ben yanlış mı gördüm? Burada birisi pusuyordur ha. Diyeceğim de bunlar bot yani, ne pusması. Bot olmasalar ben orada pusardım yani. 10 binlik hesap gelecek arkadaşlar ama bir seviye de gelsin ya. <laughs> Sadece 10 binlik 10 binlik. Bu arada Joker kardeşler 4, Joker kardeşler 4 challenge'ını 10 binlikte değil bunda yapacağım. Ve tabii ki de şimdi yapayım mı? Bir dakika. Birinci ol demiş, yükle. Arkadaşlar ben onun cezasını sormadım ama ne bileyim yani. Aa, Colt. Alım mı almayayım mı? Size kalmış arkadaşlar. Ya da alayım ki. Güzel cezalar verin yani. Çabuk alayım. Ceza Colt'la da ceza verirsiniz artık. Daha yeni açtık diye bir karakter çıkmasını hiç ummuyorum. Hesap daha yeni arkadaşlar. Gerçekten bir karakter çıksa sevinirim. Ama şey vallahi kaşınıyor ya. Oo, içine dibine girmişiz, bu bot yani kolay kesilir. Ölüyordu. Abi şu an bak bu 4 level var ya, herkesin içinden geçiyor da bir level dedik artık yani. İsterseniz yeni bir hesap açıp kupa yolu almadan oynayayım. Siz isterseniz yani. Lütfen yorumları yazın. Lütfen yorumları yazın ki arkadaşlar. Yeni bir hesap. Yönümü şaşırdım ya. Karakter sağ sol gidiyordu. Neyse bu da gitti. <coughs> 16 20 de oha seviye atladık diye. Aa, anladım. Hadi be. Bir Poco istiyorum lan, başka bir şey değil. Aha Rosa. Diğer Moto Stars'taki çıldıran çocuklar gibi çıldırmayacağım. Neden? Rosa yani normal. Ama Spike çıksa var ya. Evet, Rosa'yla da artık ceza veya challenge verebilirsiniz. Size kalmış, yeni hesap açayım mı arkadaşlar? Bu arada hesap nasıl açılır diye bir video çekeceğim. Unutmayın sakın. Sakın arkadaşlar unutmayın yani. Diğer hesabıma girmemi istiyorsanız. Hadi bak gösteriyorum lan.
<laughs> Tamam bakın lan. Giriyorsunuz şuraya. Bunu bu çağla. Şimdi bir kez oynayayım değil mi? Şaka lan. Oynamayacağım. Hesabıma bakayım bir neler var neler. Hesabıma gir Bozkurt Reis. Tamam. Sorun oyna. Giriliyor mu? <coughs> Bunu evet. 10 binlik ne de olsa. Bunu asla ama asla bırakmam. 81 deneyimde de. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Havalı bitiş için şey yaptım. Videomuz bu kadardı demeyeceğim. Çünkü hesaba geri dönüyoruz. Girilip çıkıldığını söyleyeceğim. Bir iki kez daha oynayayım ya. Böyle çabuk bitmesin tüm maçlar. Ama yanlışına girdim. Şu an çökebilir ha. Girsene be. Çökerse çok mutsuz olurum. O kadar video çektik. <clears throat> İksir. Kankam. Bir bekle ya. Şaşırıyorum kanka. Bozkurt. Evet giriliyor. <clears throat> İyi ki çökmüş arkadaşlar. Normalde serverlar çökerdi böyle olunca. Bayağı bir karıştı ya. Dondu sandım yanlış çöktü ya. Hadi bir kez de Rosa ile mi oynasam? Hayır lan, bir iki kez de Rosa ile oynayacağım. Direkt zaten bir maç çok kolay gidiyor. Rosa'nın en sevdiğim yönü bir level olsa bile bayağı bir iş çıkarıyor. Hasarı fazla. Yani bir level olmasına rağmen Rosa ile bayağı bir kasacağıma inanıyorum. Oğlum botsun bana bulaşıyorsun ya. Oğlum herkes Barley lan. Ben bot değilim, Barley'i çıkaramadım ha. Normalde Facebook'a bağlanıp yapardım da. Yok be. Oğlum sen de mi ölmek istiyorsun? GG Chain yapmış bir de adını ya. Bu sefer abi T birliği. Yani bu kutuyu normal kıracağım. Rosa'nın canı da yüksek ya. Rosa. Ne yapsak sana iyi yani. Hadi. Burada biri var mı? Oğlum çabuk olun lan. Daha bir maç daha yapacağım. Video uzamasın. Sonra 10 binlik. Sonra yorumlara yazmasınlar ki 10 binlik. <clears throat> Hesapla hiç bu kadar oynamadın. Oynamıyorsun. Oha 10. Ne yaptı lan bu? 4 yüküm var. Neyse ben kodla da yardım da orada.
Direkt koltuğu yese koltuğu olurdu ama neyse. İki katlayıcımızı da almamız için hala var ya yüzde. Bu arada arkadaşlar isterseniz yeni hesap açayım. İsmini değişeyim. Bu hesap değil de yeni bir hesap açmamı istiyorsanız diyorum. Yani bazıları kupa yolu almadan mı, hiç kutu açmadan mı şey yapayım. Mr. P koymuş, Barley'i götürmüş ya salak. <coughs> Arkadaşlar bir hesap açıp kupa yolunu mu almazsam siz yorumlara belirleyin. Yoksa yeni bir hesap açıp kutularımı açmasam kupa yolu ve levellerini yükseltsem. Kutuları açmasam nasıl yükseltirim? Ha şey kutu var ya şey onu ölürüz lan. Resmen botu ölüyorduk lan bir level daha. Oo. Bende var. Bende. Bir saygınız yok mu lan? Orada bir tane de Rosa var. Salak lan. Vay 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 anasını. Ne güzel şaka lan bu. Acıtmaz ki. Tamam. <coughs> Vay abi. <coughs> Bu arada bakıyorum. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ve en kalpte kalmayı unutmayın. Bay bay.